Anne olunca aklınızda hep aynı soru dolaşır değil mi? Bebeğim için doğruyu yapıyor muyum? Onu en iyi şekilde büyütebiliyor muyum? Bebeğimin ağlamasını yanlış yorumlamak, mükemmel olmaya çalışırken kendi ihtiyaçlarını tamamen unutmak, çevrenin sözlerine fazlasıyla kulak vermek. Bunlar yeni annelerin en sık yaptığı hatalardan sadece bazıları. Ben de bu süreçlerden geçtim. Kendi tecrübelerimden biliyorum ki anneliğin ilk yılları hem en zor hem de en öğretici dönemdi. Uyku kaygısı, emzirme baskısı, yetersizlik hisleri Hepsi yaşanır. Ama şunu unutmamak lazım. Anneliğin tek bir doğru tarifi yok. Her anne ve her çocuk farklıdır. Önemli olan mükemmel olmak değil, sevgiyle, samimiyetle ve gerçeklikle ilerlemek. Bu videoda kendi deneyimlerimden yola çıkarak yeni annelerin en çok yaşadığı kaygıları, yapılan hataları ve doğru bilinen yanlışları kendimce anlattım. Bu videonun uzun ve detaylı anlatımı YouTube kendi gibi bir kadın kanalımda seni bekliyor. Çünkü bazen bir kadın sadece kendisi gibi konuşmak ister.